Ters psikoloji, karşı tarafın yapmasını istediğimiz bir davranışı, sanki bunun aksini istiyormuş gibi davranarak veya konuşarak karşı tarafa yaptırma olayıdır. Bir kişinin bir şey yapmasını istersiniz fakat kibarca sorsanız bile onu yapmayacağından neredeyse eminsinizdir. Bu nedenle gerçekte yapmasını istediğiniz şeyin tam tersini ondan isteyerek veya ona yapmasını söyleyerek onu istediğinizi yapması için oyuna getirmeye çalışırsınız. Durumu bir örnekle açıklayalım. Eşinize veya herhangi bir yakınınıza odanızı boyatmaya çalışıyorsunuz ama bunu bir türlü başaramıyorsunuzdur. O kişiye "Aman boş versene, odayı ben boyarım, zaten ben daha iyi boyuyorum" dediğinizde aslında o kişiye ters psikoloji uygulamış olacaksınız. Böyle söyleyerek belki de o kişiye odanızı boyatabilirsiniz. Ters psikoloji ölümcül bir silah gibidir. Çünkü karşınızdaki kişi sizin onu manipüle ettiğini anladıysa tekrar o kişinin size güvenmesini sağlamak imkansız olabilir. Bu yüzden ters psikolojiyi bilinç düzeyinde değil, bilinç dışı düzeyde yapmak oldukça önemlidir. Ters psikoloji düzgün bir şekilde uygulanmalıdır. Karşınızdaki insanın söylediklerinize güvenmesini sağlayabilirsiniz. Söylediklerinizin karşınızdakinin motive amaçlı olduğunu anlamamasını sağlayabilirsiniz. Ters psikoloji, psikoterapi alanında daha doğru bir ifadeyle paradoksal müdahale olarak adlandırılır. Paradoksal müdahalede terapist danışanına üstesinden gelmeye çalıştığı bir davranışta bulunmasını söyler. Örneğin, bir danışan erteleme davranışını sona erdirmeye çalışıyorsa, danışmanı ona günde bir saati erteleyerek geçirmesini söyleyebilir. Arkasında yatan düşünce ise bunun danışanın davranışına ve davranışın olası nedenlerine odaklanmasına yardımcı olacağı ve davranışın istemli bir hareket olduğunu ve dolayısıyla kontrol altına alınabileceğini görmesini sağlayacağıdır.
Ters psikoloji ne zaman kullanılabilir? Örneğin, düşük notlar alan bir öğrenciye "Sen hiç iyi not alamazsın" demek onun özgüvenini düşürebilir ve kendisiyle ilgili sonradan değiştiremeyeceği olumsuz bir düşünce oluşturabilir. Ters psikoloji sadece karşınızdaki kişinin amaçlarına ulaşmasına yardımcı olmak için kullanmalısınız. Düşük notlar alan öğrenciye "Her iddiasına varım, sen bu gece çalışmanı bitiremezsin" demek onu anlık olarak etkileyecektir. Uzmanlar bize ters psikolojinin kontrol etmeyi seven kişileri, yani A tipi kişiler, asiler ve narsistik kişiler ve bunlardan bazılarını etkilemesinin daha olası olduğunu söylemektedirler. Ters psikoloji ayrıca koşulların sakin bir şekilde değerlendirildiği durumlardan ziyade duygularına göre kararlar veren kişilerde de daha etkili olmaya meyillidir diyebiliriz. Yani her insan ters psikolojiye göre hareket etmeyebilir. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ayrıca bölümlerle alakalı değerlendirmelerinizi, konu önerilerinizi yorum üzerinden dile getirebilirsiniz. Sosyal hesaplardan da bölümlerle ilgili duyurulara ulaşabilirsiniz. Haftaya tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.